Kampanyalı mevlüt örtülerimi size göstereyim bakın. Hepsinin kenarları el işi iğne oyası yapılmıştır. İstediğinizi seçebilirsiniz. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Aynı zamanda nakışları yapılmıştır bakın. Ezanda okunurken şu günde, bereketli günde size renklerini, çeşitlerini göstereyim bakın. Hepsi el işi, iğne oyasıdır. Her renk, her çeşit var. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş oluşturabilirsiniz. Gerçekten ışıl ışıl yanan çok güzel ürünler. Yurt içi, yurt dışı her yere kargom var biliyorsunuz. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Bakın siyahı, beyazı hepsi var. Siz hangi deseni beğendiyseniz hemen kargoya verebilirim. Bu mevlüt örtüleri sadece iki yüz elli lira. Birinci kalite kumaşla. İstediğinizi sipariş verin, kaçırmayın.